Merhaba arkadaşlar, Tık Tık TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzun adı Taş Kağıt Makas. Ele vurma cezalı. Ben Mahmut.
Ben Burak.
Şimdi oyuna başlıyoruz. Her oynayışta kaybeden bileğine vurmaca. 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Kızartacağım abi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Anasını satayım.
Taş, kağıt, makas.
Evet, ben vuruyorum. Kızardı kızardı.
Taş, kağıt, makas.
Kaç oldu?
3-3. Taş, kağıt, makas.
Kaç oldu müdür?
4-3 yeniyorsun. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Çakal. <laughs>
İzleyin bunu.
Kızardı çok pis.
Taş, kağıt, makas. Şöyle vuralım be. Şöyle vuralım be. Taş, kağıt, makas.
Yeter istersen.
Tamam.
Tamam. Oyunumuz böyleydi. Sol üst köşede iğrenç bir içecek yaptık. Videomuzun linkine tıklayıp diğer videomuzu da izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.